Lan Karim, yine sahile nargile içmeye mi gidiyorsun?
Yok abi, ben gidiyor Suriye.
Allah Allah, niye lan?
Abi her şey pahalı, her şey zam. Ben geçinemiyor.
beş litre yağ, iki buçuk litre kola, bir litre de süt.
Zamlı mı zamsız mı?
Ne?
Zamlı mı olsun gizli zamlı mı?
Nasıl yani? Sen mi belirliyorsun fiyatları?
Evet, uygun fiyata verebilirim bu istediklerini.
Ver öyleyse.
Şu yağ, şu kolam, şu da sütüm.
E bunların hepsi açık.
Gizli zam işte. Zam geldikçe içinden alıyorum, senin cebinden daha az para çıkıyor.
Ayçiçek yağına yüzde kırk zam geldi. Süt fiyatları yükselişini sürdürüyor. iki buçuk litre kola yirmi beş lira oldu.
Alacaksan al lan kozalak, boş kutu vermek zorunda kalacağım.
Bebe bisküvisi de zamdan nasibini aldı.
İki ekmek.
Zamlı mı, gizli zamlı mı?
Normal zamlı ne kadar, gizli zamlı ne kadar?
Normal zamlı dört, gizli zamlı iki T L.
Gizli zamlı olsun. Tebrik ederim. Çok gizli olmuş. Görünmüyor bile.
Simit vereyim mi amca?
Ver bakalım bir tane.
Zamlı mı olsun, gizli zamlı mı olsun?
Sen de mi?
Ben de amca ben de. Normal zamlı dört lira, gizli zamlı iki lira.
Gizli zamlı olsun.
Taze simit, gizli simit.
Lan Zabulullah, yine milletin bacısının karısının gizlice fotoğrafını mı çekmeye gidiyorsun?
Yok abi, para yok, kira çok. Ben gidiyor Afganistan.
Ulan bu zamlar ilk defa hayırlı bir işe yaradı. Mahallede mülteci kalmayacak bu gidişle.
Baba sakalına ne olmuş öyle?
Berber de gizli zam yapmış, konuşurken böyle dön dedi.
He.
Ne oluyor burada?
Kiraya zam yaptım. Onu söylemeye geldim.
Yapma gözünü seveyim. Zaten zar zor geçiniyorum.
Bile diyeceğini biliyordum. Buyurun içeride konuşalım.
Bu iki oda senin. Diğer iki oda senin. Tuvalet ortak kullanıyorsunuz. Kiraya zam yapmıyorum.
Buna da şükür. Ne oldu lan?
Hayda, ne oldu böyle?
Ne oldu?
Galiba elektrik dağıtım şirketi de gizli zam yaptı baba.